Kaldıkça yayın başlamış olacak.
Tamam, ben de hazırım, başlayabilirsiniz.
Zeytinlikler madenciliğe kurban edilmemelidir. Son yıllarda özellikle birileri her gün ne yapsak da topraklarımıza, sularımıza, ormanlarımıza, kısaca tüm doğal varlıklarımıza nasıl daha çok zarar versek diye düşünüyor. Planlıyor ve sonra pervasızca hayata geçiriyorlar. Üstelik bunlar konunun uzmanı bilim insanlarının, sivil toplum kuruluşlarının, doğaya duyarlı vatandaşların aklıyla dalga geçer nitelikte hükümler içeren mevzuat düzenlemelerini yapmakta herhangi bir sakınca da görmüyorlar. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı'nca maden yönetmeliğinde yapılan bir değişiklik resmi gazetenin dünkü sayısında yayımlanarak yürürlüğe girdi. Bu değişiklik ile zeytinliklerin maden sahasına dönüştürülmesine olanak tanındı. Peki hangi gerekçenin arkasına sığınarak bunu gerçekleştirmek istiyorlar? Tabii ki son dönemlerde doğaya karşı işlenen tüm suçlarda ileri sürdükleri o meşhur gerekçeye dayanarak, tırnak içerisinde kamu yararına. Bu da doğal varlıkların değerinin yok etmenin beylik lafı oldu. Ne yazık ki sormak istiyoruz. Hangi kamunun yararına? Bilindiği üzere zeytinliklerin 3 kilometre yakınında zeytin işletme tesisi dışında toz çıkaran hiçbir tesise izin vermeyen, zeytin alanlarının daraltılamayacağını hükme bağlayan 3573 sayılı zeytinciliğin ıslahı ve yabanilerinin aşılattırılması hakkındaki kanun halen yürürlüktedir. Resmi gazetede yayınlanan yönetmelik değişikliğiyle bu kanun işlevsiz kılınmak istenmektedir. Hukukun evrensel ilke ve esasları normlar hiyerarşisinin tepesindedir. Normlar hiyerarşisine göre sıralama, anayasa, bağlayıcı uluslararası sözleşmeler, kanunlar, kanun hükmünde kararnameler, tüzük, yönetmelik ve diğer alt düzenleyici tasarruflardır. Alt sırada bulunan norm, üst normun uygulayıcısı olup ona aykırı olamaz. Bu konuda bu açıklamayı Profesör Doktor Ersan Şen hocamızın yapmış olduğunu da hatırlatmak isterim. Yönetmelik değişikliğinde zeytin sahasının madencilik faaliyeti yürütülecek kısmının taşınması gibi akla zarar, tipik, tırnak içerisinde zihni sinir projesi olarak nitelendirebileceğimiz bir hüküm mevcut.
Bu doğayı anlamamak ve aklımızı hafife almak demektir. Ağaçların taşınması ekolojik ortamın taşınması anlamına gelmez. Ekosistemi taşıyamazsınız. Ayrıca ağaçların taşınması ağaç türüne ve yaşına göre değişiklik gösterip her zaman her koşulda geçerli değildir. Zeytinlik olduğu ortamda zeytinliktir. O zeytinliğin taşınacağı yer yoktur. Varsa zaten orası da zeytinlik yapılmıştır. Yönetmelik değişikliğinin bir de şartı var. Madencilik faaliyetini yürütecek kişiye faaliyetlerin bitiminde sahayı rehabilite ederek eski haline getirmeyi taahhüt etmesi şart koşuyor. Ben şimdi size arkamda bulunan, burası bir maden işletmesi ve böyle bir sahanın restorasyonunu söz konusu işletmeci gerçekleştirecek. Dikkat ederseniz toprak tamamen ortadan kalkmış ve taşlık bir hale dönüşmüş. Böyle bir sahanın yeniden yeşillendirilmesi mümkün mü? Sizlere sormak istiyorum. Bir tarafta da yine benzer bir örnek, bir maden işletmesinden kalan ve delik deşik edilmiş bir saha ve tamamen kayalıkların üzerinde. İşte bu tür sahalarda bu tür çalışmaların, rehabilitasyon çalışmalarının yapılması mümkün değildir. Dolayısıyla madencilik faaliyetinin bitiminde o alanın tekrar zeytinciliğe uygun hale gelemeyeceği çok açıktır. Bu şart kamuoyunu kandırmak dışında hiçbir işe yaramayacak ve yaptırımı bulunmayan bir şarttır. Bugüne kadar orman alanlarında binlerce maden işletildi ve hiçbirinde bırakın başarıya ulaşılmış bir rehabilitasyon projesini, uygulamaya geçilmiş bir proje dahi yok. Açık maden işletmesinden arta kalmış kayalıklarda ben şimdi sormak istiyorum. Buralarda ağaç yetiştirebilir misiniz? Maden yönetmeliğinde yapılan bu değişiklik her şeyden önce halen yürürlükteki zeytinlik yasasına aykırıdır. Toplumun çıkarlarına ters olup kamu yararına da değildir. Toplumun bu anlamda tam tersine akılla, bilimle ve doğayla alay etmekle eşdeğerdedir. Kızılderili atasözü der ki, bu hepimizin bildiği klasik, gerçekten son derece yerinde bir sözdür. Son ırmak kuruduğunda, son ağaç yok olduğunda, son balık öldüğünde beyaz adam paranın yenmeyen bir şey olduğunu anlayacak demiştir. Zeytinliklerimizi çöle dönüştürecek ve halkımıza zarar verecek bu yanlışlıktan bir an önce dönülmelidir. Bu konuda özellikle uyarmak istiyoruz Türkiye Ormancılar Derneği olarak. Daha önce ormanlarımıza ve doğal varlıklarımıza karşı yapılmış olumsuz müdahalelere karşı durduğumuz gibi zeytinliklerin madencilik faaliyetine açılmasına da hukuk çerçevesinde dernek olarak karşı duracağımızı kamuoyuyla saygıyla duyururuz. Türkiye Ormancılar Derneği.
Tamam. Detay görüntü alalım biraz oldu.
Teşekkür ederim.